Şimdi yöresel tatlılarımızdan elma tatlısını yapacağız. Elma burada Posof'ta ve Çıldır'da yetişen bir meyvemiz. Önce elmanın dışını soyuyoruz. Daha sonra bu kapak kısmını bu şekilde ayırıyoruz. Ve içine oyuyoruz. Çok geniş olmamak kaydıyla elmanın kendisi çok fazla gitmesin. Bu şekilde oyuyoruz. Daha sonra bunun içine e, üzüm, kuru üzüm, ceviz, e, içine de daha sonra tarçın ve şeker koyacağız. E, ceviz böyle çok iri olmayacak, çok da küçük olmayacak. Böyle içine koyacağız. Daha öncesinde birazcık bekleteceğiz yalnız üzümleri. Ondan sonra birbirine karıştıracağız. Şimdi hazırladığımız bu içi, işte üzüm, ceviz ve tarçın, biraz da şeker koyduk buna. Bunu içine dolduruyoruz. Şöyle. Çok aşırı olmasın, ağzına kapağını kapatacağız çünkü. Şöyle dolduruyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. Aynı şekilde tenceremize koyuyoruz. Üzerine e, bir miktar su koyuyoruz. Çok fazla değil. Şöyle yarısına kadar, tabanını dolduracak kadar su koyduktan sonra ağzını kapatıp e, önce kaynayacak, sonra kısık ateşte e, yumuşayana kadar pişiriyoruz.